Halı sektöründe dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olan Türkiye, ihracatının önemli bir kısmını Orta Doğu ülkelerine yapıyordu. Ancak iki bin yedi yılının ilk dokuz ayında halı ihracatında liderliğe Orta Doğu ülkelerinin yerine Avrupa Birliği ülkeleri oturdu. Halı sektörü Ocak-Ekim döneminde geçen senenin aynı dönemine göre yüzde otuz beş artışla yedi yüz seksen altı nokta üç milyon dolar ihracat gerçekleştirdi. Türkiye genel ihracatının ilk on ayda yüzde yirmi dört nokta dokuz oranında yükseldiği dikkate alındığında halı ihracatının daha fazla artış kaydettiği görüldü. İstanbul Tekstil ve Konfeksiyon İhracatçı Birlikleri raporuna göre Türkiye'nin halı ihracatı iki bin iki yılından beri sürekli artıyor. İhracatın artış trendinin gerisinde dünya halı pazarının büyümesinin yanı sıra Türkiye'nin artan arz kapasitesi ve çevresindeki ülkelerin büyüme ve yeniden yapılanma çalışmalarına devam etmeleri yatıyor. Halı ihracatındaki artış önemli pazarlardan Avrupa Birliği ve Orta Doğu ile Türkiye Cumhuriyetlerine yönelik özellikle makine halısı ihracatındaki yüksek artışlardan kaynaklandı. iki bin yedi yılının ilk dokuz ayında toplam halı ihracatının yüzde yirmi iki nokta dördü Avrupa Birliği ülkelerine yapıldı. yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesine toplam yüz elli üç milyon iki yüz dokuz bin dolarlık halı satıldı. Özellikle Belçika, İspanya, Portekiz, İtalya ve Almanya'ya yapılan halı ihracatındaki artış dikkat çekiyor. Avrupa Birliği'ne yeni katılan ülkelere halı ihracatı da yüzde kırk yedi nokta bir oranında artış kaydetti. Ocak-Eylül iki bin yedi döneminde Orta Doğu ülkelerine toplam halı ihracatı yüzde yirmi dokuz nokta dokuz artışla yüz kırk milyon dolar oldu. Halı ihracatındaki payı ise yüzde yirmi nokta beşte kaldı. Sektörün iki bin yedi sonunda bir milyar dolar ihracat hedefine ulaşması bekleniyor.